Gülben? Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Konuşabilir miyiz?
Tabii ki, tabii konuşabiliriz. Sen tut şunu. Tut. Ben bir kapıyı açayım. Ver. Hadi geç. Geç, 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 geç. Hı. Evet. Terlik vereyim mi?
Var benim terliğim.
Gülbencim, çantanı assana şuraya.
Nereye?
Askıya.
Buraya asayım ben.
Hı hı. Ne yapacaktım? Heh, şey yapayım. Şu çiçekleri versene. Ver, ver. Bir şey olmaz. Hı.
Hangisi aldı bunu sana?
Hangisi derken?
Bir sürü hayranım var. Hepsi sana aşık. Hangisi aldı bunu?
Gülben. Ama ayıp ediyorsun.
Etmiyorum. Çok şanslısın, onu söylemeye çalışıyorum. Güzelsin, havalısın, kendine güveniyorsun. Beğenmeyip de ne yapacaklar? Beğenecekler yani. Onu demek istedim.
Ben su dolduracağım. Sen de onun kağıtlarını çıkar, kurtar o çiçekleri, suya koyalım. Evet. Hadi koy bakalım buraya.
Çok güzeller.
Çok güzeller.
Ben hiç çiçek almadım. Bir keresinde Han bir kez almıştı çiçek, gül. İki kez yani. O kadar.
İyi, şanslıymışsın yine.
Hadi otur. Gülbenciğim, daha önce de oturdum bu sandalyeye. Bir şey olmadı.
Eldivenim var zaten.
Ha, bak güzel güzel, temiz temiz. Ben kardeşimden bile çiçek almadım bu hayatta, biliyor musun? Kimse çiçek almadı bana.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Bak işte bunlar ne?
Onları ben kendim aldım kendime. Ben böyle canım sıkkın olduğu zaman moralim yükselsin diye çiçek alırım. Yaparım öyle şeyler.
Nasıl yani? Hiçbir erkek sana şimdiye kadar çiçek almadı mı?
Almadı.
Esat da mı almadı?
Hı hı.
Ama şey o kıl kuyruk var ya, o almıştır.
Kim? Cüneyt mi?
Evet o.
Cüneyt bana günahını bile vermezdi.
Aa,
Ya Gülbencim, İşler öyle göründüğü gibi değil yani.
ama olur mu canım, sen çok güzelsin. Yani sana almayacaklar da bana mı alacaklar? Yok ya, mutlaka sana almışlardır çiçek. Olmaz olur mu öyle şey? Her yerde, hep etrafında hayranın var senin. Mutlaka sana çiçek almışlardır canım. Hayır, öyle bir şey olamaz.
Gülbencim, canım benim, o işler öyle değil. Ben kendimi bildim bileli yalnızım. Bak sen şu eve. Bak, her şey tek kişilik bu evde.
Sen istemediğin içindir o. Sen istesen ooo neler.
Ya alanlar olmadı mı? Oldu tabii, oluyor da.
Onu diyorum işte.
Ama yani hep böyle pahalı hediyeler. Çanta, cüzdan, yüzük. Bak şu gümüş şamdanları görüyor musun? Mesela bir doğum günümde Cüneyt bana onları almıştı.
Kıl kuyruk olan.
Ama kimse çiçek almadı bana Gülben. Yani herhalde bir çiçekle mutlu olabileceğim ihtimalini düşünmediler. Ya da beni neyin mutlu edeceğiyle ilgilenmediler. Ama Esat alırdı bence. Ama artık bana değil tabii ki. Sen ne söyleyecektin bana?
Ben senin gibi yani senin gibi görünmek istiyorum.
Nasıl benim gibi görünmek?
Yani çocuk gibi değil de kadın gibi.
Evet. Açabilirsin.
Nasıl?
Ne nasıl? Bak aynaya işte kendin söyle.
Ha, tamam. Aa, bu hiç bana benzemiyor.
Ya Gülben çok güzel olmadın mı? Bak elini vicdanına koy söyle.
Olmuş. Bana benzemiyor bu.
Ya sürekli şunu söyleyip durmasana ya. Bu sensin işte sen. Senin suratın bu. Azıcık biraz makyaj yapınca bu kadar güzel oluyorsun işte.
Ben böyle gezemem ki. Ablam benim kemiklerimi kırar.
Gülben sen kaç yaşındasın?
Ne olur sorma. Bana o soruyu sorma lütfen. Hiç sevmiyorum. Yani ben işte Esat'tan sadece bir yaşçık büyüğüm. Minicik bir yaş yani. Bir şey yok.
Bir kere sen ondan küçük görünüyorsun. Evet. Ayrıca ablan sana karışamaz. Sen ister böyle gezersin, ister pijamayla gezersin. Sen kocaman bir kadınsın artık.
Değilim işte. Sorun da bu ya zaten. Kimse beni öyle görmüyor. Ben bile. Biliyor musun? Şimdiye kadar bir kişi beni beğendi. O da deli çıktı.
Kimmiş o ya?
Ha? Yok. Boş ver ya. Bir şey yok zaten. Bir şey yok.
Bir kere Esat da seni çok beğeniyor. Hem de en çok nereni beğeniyor biliyor musun?
Kalbini, iyiliğini diyeceksin. Biliyorum tabii ki.
Ay hiç öyle bir şeyler demeyeceğim. Gözlerini. Evet gözlerini beğeniyor. Söyledi bana.
Yalan söylüyorsun.
Ya al bak aynaya, yalan mı söylüyorum, gerçek mi söylüyorum?
Ya. Gözlerim demek.
Gülben, bu güzel anı bölmek istemiyorum ama ablan senin burada olduğunu bilmiyor değil mi?
Yok bilmiyor tabii. Bilir mi hiç? Ben İnci'ye söyledim, o onu oyalıyor. Arayacak beni.
Tamam o zaman. Şimdi sana elbise bakacağız.
Ay hayır sakın kapa kapa. Dolabı kapa ne olur vallahi. Ay, senin o elbiselerin, kıyafetlerin çok pistir. Mümkün değil.
Şey yanlış anlama ne olur valla. Ben yani başkasının kıyafetlerini giyemiyorum da. Yani sorun sende değil, bende.
Senin bu üstündekiler kimin? Senin mi ki?
Annemin. Aa, öyle bakma hiç bana. Ben bunu 40 defa yıkadım giyebilmek için biliyor musun? Allah'ım ya. Tamam tamam. Şey bozulma tamam bozulma. Ver hadi bir tane giyivereyim. Şey, en az giydiğin olsun da. Toz açılıyor toz. Saçılır o. Kapa onu.
Gülben.
Of nefes alamıyorum sanki.
Ya Gülben, kaşınıp durmasana. Elbise çok güzel oldu sana. Bu renk de ayrıca çok yakıştı.
Of.
Şurada ipin kalmış.
Ay dur dur. Elleme tamam. Nerede ben? Ha bu. İçine sok tamam. Yalnız bir şey diyeyim mi sana? Ben çok kötü kaşınıyorum biliyor musun? Acayip huylandım yani. Sen bunu yeni aldığına emin misin? Yani kimse giymedi değil mi?
Ya yeni işte, üzerinde etiketi duruyor, gördün sen de.
Ya evet de ne bileyim bakayım. Aa evet burada.
Ben bunu kendime böyle şey diye aldım. Zayıflayınca giyerim diye bilerek küçük aldım. Ama sana çok güzel oldu. Bence bu elbise senin olsun.
Sahi mi? Yani sen bunu bana mı veriyorsun?
Evet, sana veriyorum.
Sen galiba çok iyi bir insansın Sırık.
Gülben, sen de çok iyi bir insansın. Telefon.
Ha?
Telefon çalıyor.
Eyvah! İnci İnci. Şey benim gitmem lazım.
Tamam.
Tamam gideyim ben.
Tamam.
Her şey için çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Bu benim borcum olsun tamam mı? Hiç altında kalmam asla.
Tamam, hiç sorun yok. Ayrıca elbise sana çok yakıştı ve Esat da çok beğenecek.